Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, başlangıç kitabı sekizinci derste birlikteyiz. Ünite başlığımız El-Ahlak. Hulukun ahlak. Aslında huluk kelimesi huy anlamına gelen bir şey. Huylar. Tabi huylar iyi de olabilir, kötü de olabilir. Çoğul olarak kullanıyor. Dilimizde de arkadaşlar ahlak şeklinde yerleşmiş. Kelimatü ders. Ra'a, yar'a, gözetlemek, korumak anlamına gelen bir ifade. Ehlun, ehlun halk, aile. Melelun bıkkınlık, bıkma. Yelhu, leha, yelhu, lehu, eğlenmek. Fekkera düşünmek. Fekkera yüfekkiru tefkir. Kâzib yalancı. Yehcumu, heceme yehcumu, hucum ala, hücum etmek, saldırmak. Musri'un süratten geliyor bakın, hızlı. Yekzibu, kedebe yekzibu, yalan söylemek. Yusaddiku tasdik etmek, doğrulamak. Nedime yendemu, nedametun ala, pişman olmak. Sıdkun doğruluk. Muhtaram, muhterem, saygın. Nafi'un faydalı. Kaidun komutan, kadetun komutanlar. Azimun büyük, azama büyükler. Aduvun düşman, anif şiddetli, sert. Yusirru, asarra yusirru ısrar. Ala ile kullanıyor arkadaşlar. Ee, ısrar etmek. Rağme, eramen, tikatun, güven, ye ise ümidini kesmek. Ta'biratü ders, fec'eten, aniden, birden anlamına geliyor. Şuradaki resme bir bakalım arkadaşlar. El ahlak sıdkun, ahlaki huylar, özellikler neymiş? Sıdk, doğruluk, emane, güvenilirlik, sabrun, sabır, vefaun, vefa. İstemi' ve kra, dinle ve oku. Kâne idi racülün bir adam yar'al ganeme, koyunları güdüyordu. Koyunları gözetmek yani gütmek, çobanlık mesleği. Fi kariyetin sagiratin, küçük bir köyde. Ve fi yevmin minel eyyam, günlerden bir gün şa'ara hissetti er-ra'i çoban bil meleli, şa'ara bi, bıkkınlık hissetti. Fefekkera ve düşündü fey takibiye en yelhuve, eğlenmeyi düşündü kalilen biraz. Fezehebe ilel kariyeti, yani bakın hepsini peşinden diye çevirebilirsiniz. Köye gitti peşinden ve kâle li. Kâle ne harfi ile kullanılır. Li ehliye, halkına dedi ki köy halkına, ya ehlel kariye, ey köy halkı, sa'iduni. Sa'ade yusaidu müsaadetün yardım etmek. Bana yardım ediniz. Hunake var zi'mun bir kurt. Nekradan sonra cümle geliyor bakın. Yuridu isteyen sıfat yaptık. En ye'küle ganemi, koyunlarımı yemek isteyen bir kurt var. Ganem aslında tekil bir kelime ancak cins isim olduğu için çoğul anlamda kullanabilirsiniz. Yoksa kelimenin çoğulu agnam diye var arkadaşlar.
Fe esra koştu ehlül kariyeti köy halkı li yektulu öldürmek için ezzibe kurdu. Velakinnehum ancak onlar lem yecidu şeyen hiçbir şey bulamadılar. Feraca'u ila a'malihim amelun amel iş çalışma. Onlar işlerine döndüler. Ve ba'de iddeti eyyam. İddet birkaç birçok anlamlarına gelir. Birkaç gün sonra erâder ra'i çoban istedi en yelhu eğlenmek istedi merraten uhra bir kez daha. Fe ahbara haber verdi ehlel kariyeti köy halkına bi. Ahbara B harfi cerle kullan. Ne haber veriyorsanız onun başına B gelir. Bir vücudi varlığını haber verdi. Ezzibi kurdun. Fecâ'u hemen geldiler. Ve lem yecidû şey'en hiçbir şey bulamadılar. Eydan yine aynı şekilde hiçbir şey bulamadılar. Fekâle ba'duhum li ba'd. Kâle lam harfi cerle kullanır demiştik. Birbirlerine dediler. Hâzâ raculun kâzibun. Bu yalancı bir adamdır. Ve fil yevmit tali ertesi gün ra'a gördü. Er-ra'i çoban ez-zi'be kurt kurdu gördü. Yehcumu bakın e, hal cümlesi yapabilmek için e, marifeden sonra gelen cümleyi hal yapıyoruz. Yehcumu ala ganemihi koyunlarına saldırır halde. Yani koyunlarına saldırırken kurdu e, çoban gördü ertesi gün. Fenada nida etti bi. Bir savti mürtefi. B ile kullanacağız. Yüksek sesle seslendi. Ya ehlel kariyeti sa'iduni. Ey köy halkı yardım edin bana. Sa'iduni bana yardım edin. Hunake zi'bun yuridu en ye'kule ganemi. Koyunlarımı yemek isteyen bir kurt var. Lakinnehum ancak onlar lem yusaddikuhu onu doğrulamadılar. Onun sözüne inanmadılar ve kalu dediler ki innehu yekzibu o yalan söylüyor. Fe hasira. Hasira yahseru hüsrana uğramak. Biz kullanıyoruz aslında bu kelimeyi. Kaybetti. Er-ra'i el-ganeme çoban koyunlarını kaybetti ve nedime ala. Nedime ala ile kullanıyor. Pişman oldu. Niçin ala geliyor? Ala niçin pişman olmuşsanız, neden dolayı pişmansanız onun başına gelir. Ala ma feale yaptığından dolayı pişman oldu. Ve asbaha oldu ehlül kariyeti köy halkı yekulune anhu onun hakkında der oldu. Veya köy halkı onun hakkında demeye başladı. Hâzer ra'il kezzâbu. Bu yalancı çoban. Fessıdku sıfatun hasenetun. Doğruluk güzel bir niteliktir, sıfattır. Ve raculu sadiku ve doğru adam, doğru kişi muhteramun saygındır beynen nasi insanlar arasında. Üktübil kelim, kelimatil münasibete fil faragi boşluğa uygun kelimeleri yaz demiş. Hemen tıklayarak arkadaşlar hızlı bir şekilde burayı geçiyoruz.
Teemmelil cümelel atiye. Aşağıdaki cümleleri incele ve lahiz ve not al el esma elleti tahteha hattun. Altı çizili isimleri not al. Eşşâvil ahdar. El-talibani zekiyan. El-cedidat. El-mufid. Ceyyide. Seyyiun. Mufterise. Yusemma kullu ismi min hâzihil esmâi sıfeten. Bu isimlerden her biri sıfat yani nitelik olarak isimlendirilir. Lahid not al. Sıfetul mübtedei ismun ye'ti ba'del mübtedei li tevdihihi. Diyor ki mübtedanın sıfatı. Tabi sıfat arkadaşlar, sıfatın genel bir tanım var. Sıfat ismi niteleyen diğer bir isimdir. Değil mi? Aslında sıfat da isim soylu bir kelimedir. Ama bir başka ismi nitelediği için ne yapıyoruz? Ona sıfat diyoruz. Yani mübtedanın sıfatı, haberin sıfatı diye ayrı tanımlar yok ama burada ayırmış. İsmün ye'ti ba'del mübtedei, mübtedadan sonra gelen bir isimdir. İçin li tevdihihi. Vaddaha yuda tevdih açıklamak demek. Onu açıklamak için. Mutuvafikuhu ve ona uyar. Fi tarifi ve tenkir, marifelik ve nekralıkta ve tezkir ve te'nid, müzekkerlik ve müenneslikte vel ifradi ve tetniyeti vel cem, müfretlik, müsennalık ve cemilikte ve raf'i ve merfu olmakta ona uyar. Sıfatül haber, ismun ye'ti ba'del haberi li tevdihihi. Onu açıklamak için haberden sonra gelen isme haberin sıfatı denir. Tabi haberden sonra geldiği için haberin sıfatı olacak. Şöyle okumuyorum. Yukarıdakiyle aynı arkadaşlar. üç. İzâ kânel mübtede'u, mübteda olursa evvel haberu veya haber cem'an li gayril insan. İnsan dışı bir çoğul olursa, yani gayri akil dediğimiz bir çoğul olursa fetekûnü olur. Sıfetuhuma, o ikisinin sıfatı mufraden müenneten galiben. Çoğunlukla müfret ve müennes olur. Gayri akil cemiler müfret ve müennes kabul edilir şeklinde aklımızda kalsın arkadaşlar. Misal el kitabul mufidu sadikun nafi'un. Bakın hem müptedanın hem haberin arkadaşlar sıfatları var burada. El kitab mübtedeun merfu'un bid-damme. El mufid sıfatun merfu'atun bid-damme. Sadik haberun merfu'un bid-damme. Nafi'un sıfatun merfu'atun bid-damme. Da'a hattan bir çizgi koy tahtel haberi, haberin altına ve hattayni iki çizgi koy tahtel sıfat, sıfatın altına fil cümellati aşağıdaki cümlelerde diyor. Şimdi haberi arayacağız. Bir de sıfat arayacağız. Evet, sıfat bu. Haberimiz de bu. Sıfat, haber. Ha, burada bakın arkadaşlar ikinci haber olmuş oluyor. Sıfat değil. Onun için altına çizgi koyamadık. Ee, burada haber, El aselu taamun mufidun. Sıfatımız bu. Hulukun haber, azimin haberi, e, sıfatı. El-lugatul arabiyye. Evet. Bu şekilde bitirmiş olduk. Üktübü sıfatel münasibe mimma beynel kavseyni, parantez içindekilerden uygun sıfatı yaz. Fil feragi boşluğa kema fil nemudeci örnekte olduğu gibi. El-la'ibu tavilu mahirun. Burada dikkat etmemiz gereken noktalar var değil mi? Müpteda haberse eğer ne yapacağız arkadaşlar? E, müptedanın e, marife olmasına dikkat edeceğiz. E, seçeceğimiz sıfatta müptedaya uygun olarak marife getirmemiz gerekecek. Marife olunca da doğal olarak e, el takısı alacak, e, tenvin almayacak. Evet, hemen buraları hızlı bir şekilde tıklıyorum. Havvil kelimati lleti tahta hattun, altı çizili kelimelere dönüştür. Fil cümellati, aşağıdaki cümlelerde ila cem'an. Çoğula dönüştür. Havvele ila. Ve gayyir ma yazın ve gerekli değişiklikler yap. Hemen ben hızlı bir şekilde tıklayarak burayı da geçiyorum arkadaşlar. İcalil ismellezi beyne kavseyni, parantez içindeki isimleri haline getir. Sıfeten, sıfat haline lil mübtedei, mübteden sıfat haline getir ve gayyir ma yelzem, gerekli değişiklik yap. Kema fil nemudeci, örnekte olduğu gibi. El kamisan ebyad cemil, el kamisanil ebyadani cemilani. Üktüb sıfeten münasebeten fil fara, boşluğa uygun bir sıfat yaz demiş. Hemen hızlı bir şekilde tıklıyorum. Üktüb mübteden münasiben fil fara, boşluğa uygun bir mübteda yaz. İstemi' ve kra. Dinle ve oku. Kâne ahadul kâdetil uzamâi. Kâne idi ahadu birisi, kâdeti komutanlardan, gaid kâde, el uzama büyük komutanlardan birisiydi. Fi ma'raketin bir savaşta, şedidetin şiddetli bir savaşta, ma'aduvihi düşmanıyla şiddetli bir savaştaydı. Ve ba'de iddet saatin birkaç saat sonra minel qitali savaşın birkaç, savaştan birkaç saat sonra el anifi şiddetli birkaç saat savaştan sonra bede el kaidu komutan başladı yeşşuru hissetmeye bil hezimeti.
Yenilgiyi hissetmeye başladı. Hezimete uğramak, yenilgiye uğramak demek. Ve da'ufet ve zayıfladı. Thikatuhu bi. Ve thika yethiku bi. Güvenmek. Bin nasri zafere olan güveni, güvenci zayıflamaya başladı. Ve ye ise ye ise ye esu ümit kesmek, yese düşmek. Minhu minle kullanıyor ve ondan yani zaferden ümidini kesti. Fe saide peşinden çıktı. Saide bir çıkmak anlamına geliyor. Mekanen murtefi'an yüksek bir yere çıktı. Ve asbaha başla, e, tabi arkadaşlar burası olduğu anlamına geliyor. Asbaha yudirul ma'arakete savaşı idare eder olduğu min ba'idin uzaktan. Bu, bu esbahaları biz bazen Türkçe başladı diye çevirelim. Savaşı uzaktan yönetmeye başladı. Edara yudir idara. Ve huve yufekkiru hal cümlesi düşünür halde düşünürken keyfe yentasiru nasıl zafer kazanacağını fil ma'areke savaşta. İntisar yentasir intisar fiildir arkadaşlar. Zafer kazanmak demek. Feceten birden aniden ra'a gördü. Nemleten bir karınca. Bakın nekradan sonra ilgili sıfat yapacağız. Tecurru çeken, sürükleyen, habbete kamhin. Bir buğday tanesi. Buğday kamh, habbe tane demek. Ve tes'adu ila beytiha. Ve evine çıkan, yani evi yüksekte demek ki karınca yuvası oraya sürükleyip çıkıyor. Fesekatat. Bunun peşinden ne oldu? Habbetül kamhi. Sekatat düştü. Habbetül kamhi buğday tanesi ilel esfeli en aşağıya. Fe esra'at koştu ennemletu e, karınca tumsiku biha. Emseke bir tutmak, yakalamak. Onu yakalamaya koştu. Ve te'udu ve koştu onu yakalamaya. Ondan sonra te'udu ilel a'la onunla yukarıya dönmeye hızlı bir şekilde aşağı doğru koştu. Thumma sakatatil habbetu sonra tane düştü merraten uhra bir kez daha. Velakinnen nemlete ancak karınca lem teyes ümidini kesmedi. Thumma sakatat merraten thaliteten sonra üçüncü bir kez. Biz bunu bir kez daha diye çevirebiliriz yine. Bir kez daha düştü ve racaat döndü en nemletü karınca ve cerratha ve onu çekti bir ısrarın ısrarla onu çekti. Cerra yecuru çekmek, sürüklemek. Ve indema ra'a gördüğü zaman el kaidu komutan zâlike bunu teaccebe hayret etti. Ve kâle dedi ki en nemletu daifetu zayıf karınca tusirru ala ısarra yusirru ısrar ala ısrar ediyor el vusuli ila ulaşmaya hedefi hedefine rağme eramen külli suubati E, tüm zorluklara rağmen, zorluklar demek var arkadaşlar. Ve la teyesu ve ümidini kesmiyor. Ve ene el kaidul azim. Burada hal cümlesi yapabiliriz. Ben büyük bir komutan olduğum halde ey esu ümidimi kesiyorum bir suratin hemen hızlıca. Ve ceyşi yine hal cümlesi ordum yukatilu savaşırken ma'i. Ordum benimle savaştığı halde, benim yanımda savaştığı halde, ben büyük bir komutan olduğum halde hızlıca ümidimi kesiyorum. Thümme sonra bede'e başladı yecme'u toplamaya ceyşehu ordusunu ve heceme ve hücum etti saldırdı kel esedi aslan gibi. Ke gibi demek. Heceme ala ile kullanıyor. Ala aduvihi düşmanına fehezemehu ve onu yenilgiye uğrattı. Üktüb kema fin nemudeci es-sarrat el mesaib. Es-sarratin nemletu alel vusuli ragmel mesaib. Üktüb kema fin nemudeci heceme el esed hecemel kaidu kel esedi. Komutan aslan gibi hücum etti. İstefhim soru haline getir. Amma tahte hattun altı çizili olan kelimeyi kelimeye yönelik soru yap. Fil cümellatiye aşağıdaki cümlelerde. A'rib ma tahte hattun altı çizili kelimeyi veya altı çizili olanı irab et fil cümlelati aşağıdaki cümlelerde. İstahdimil kelimatil atiye te fi cümelin müfidetin leha yelhu yelhu lehvun Erâder râ'i en yelhuve kalilen diye cümlemizde geçmişti arkadaşlar. Diğerlerini de sizlere bırakalım. Silil mufradati kelimeleri eşleştir fil kaimeti elif A listesindeki bir muradif ya eş anlamlılarıyla fil kaimeti B. B listesindeki. Hemen tıklayarak gösteriyoruz. Silil mufradati kelimeleri eşleştir fil kaimeti elif bi aksiha zıtlarıyla fil kaimeti B. A listesindeki kelimeleri B listesindeki zıtlarıyla eşleştir.
Rattibil cümelel atiye, aşağıdaki cümleleri sırala. Litikevvine minha, onlardan oluşturman için mevdu'an mutarabitan, birbiriyle ilgili bir konu. Hemen tıklayarak numaralarını gösterelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.